Selamlar, ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçe Gün. Ee, yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. üç D S Max'in dördüncü videosuyla karşınızdayız. Dördüncü videoda transform araçlarını inceleyeceğiz. Transform araçları dediğimiz nedir? Ee, Max'te üç tane transform aracı vardır. Select and Move, Select and Rotate ve Select and Scale. Ee, bu üç aracı işleyeceğiz. Yani objeleri hareket ettirme, döndürme ve ölçekleme, büyütüp küçültme gibi düşünebiliriz. Ee, yine bir tane meşhur teapot'umuzu çizelim. Ee, bu teapot'u yine biliyorsunuz aşağıdan sıfırlayarak bu değerleri X, Y, Z ekseninde sıfıra sıfıra oturtabiliyorduk. İlk işleyeceğimiz araç Move aracı. Aslında ilk işleyeceğimiz araç Select aracı olsun. Yani şurada bakın üç tane t-, e, transform aracının sol tarafında, e, seçme aracımız da mevcut. Seçme aracı sadece objeleri seçmek için kullandığımız araç. Yani şöyle bir örnek verelim. Mesela bir tane kutu çizdim. E, sadece tıklayarak üstüne objeyi seçmemize yarayan araçtır. E, bu araçla ilgili aslında şu üç tane aracı anlattıktan sonra birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Fakat hemen Select and Move aracına geçiyorum. Yani hareket ettirme aracına geçiyorum. E, kısa yolu W'dur bu aracın arkadaşlar. E, Select Object aracının Q, Move aracının da W'dur. E, W, W kısa yoluna basarak Move aracına geçtim. E, objem seçiliyken bakın mesela box seçtiğimde box'ın orta alt kısmında pivot noktası dediğimiz noktada, bu pivot noktası ile ilgili daha ayrıntılı bir ders yapacağız tabii ki. E, hareket ettirme eksenleri karşıma çıkıyor. E, box'ı şimdilik silelim. Seçtim ve delete'e bastım. E, teapot'umuz üstünde devam edelim, e, örneğimize. Teapot'u seçtiğimde, e, bu üç eksende objeyi hareket ettirebildiğimi görüyorum. Bu araç aktifken. Bakın bu araç aktif değilken, başka bir araç aktifken böyle bir şansım yok gördüğünüz gibi. Burada farklı bir araç varken yine böyle bir şansımız yok. E, W'ye basarak tekrar Select and Move'a geçtim. E, obje, objem seçiliyken X ekseninde, Y ekseninde ve Z ekseninde bu objeyi hareket ettirebiliyorum gördüğünüz gibi. Ctrl Z diyelim. E, objeyi geri aldım. E, objeyi eski yerine geri aldım diyelim. E, Max'te objenin herhangi bir yerinden tutup hareket ettirme gibi bir olayı çok fazla yapmıyoruz. E, genellikle bu eksenlerin üstüne gelerek onların da sarı bir şekilde aktif olduğunu görerek o eksene basılı tutarak hareket ediyoruz, ettiriyoruz arkadaşlar objeleri. E, objeyi seçtim bakın. E, Z ekseninde yukarı kaldırabiliyorum. X ekseninde veya Y ekseninde gördüğünüz gibi tekrar hareket ettirebiliyorum. Bunun dışında şöyle bir şansınız var. Obje iki eksenin tam ortasındaki, e, kareye bas, e, basılı tutarak, bakın şuradaki kareye basılı tutarak iki eksende birden hareket ettirme gibi bir şansınız var.
Yani şu an obje asla Z ekseninde yukarı aşağı hareket et-, etmiyor. Yani X ve Y ekseninde yatay olarak her zaman hareket ediyor. Veya başka bir yapabileceğiniz şey Z ve X ekseninde mesela hareket ettirebiliyorsunuz. Bakın yukarı ve X ekse-, e, yani X ekseninde diyelim. Yani ileri geri hareket edebiliyor diyelim. Yani hiçbir zaman sola veya sağa gitmiyor. Yani Y ekseninde hareket etmiyor. Aynı şekilde Z ve Y'de de hareket ettirebiliyorsunuz. Tabii her objeyi hareket ettirdiğinizde şuna dikkat edin. Bakın mesela X'te hareket ettirdim. Aşağı kısımdaki objenin koordinatlarının yazdığı yerde X ekseninin değeri değişmiş gördüğünüz gibi. Yani objeyi, e, obje sıfırdayken X ekseninde bakın mesela şu an, e, otuz dokuza X'te otuz dokuza aldım. Veya buraya bakın değer girerek de aynı işi yapabilirsiniz. Buradaki değeri, e, çift tıklayarak veya, e, tutup sürükleyerek, yani tarayarak diyelim. E, buraya seksen enter dediğimde obje seksene gidiyor. Enter demenize gerek yok gerçi ama enter. Onu o an görmek için iyi bir yol. E, tekrar sıfırlamak için buraya sıfır enter diyebilirim. Veya dediğim gibi, daha önce söylediğimiz gibi spinner'a, sağındaki spinner'a sağ klikle tıklayarak yine bu değeri sıfırlayabilirim. Aynı şekilde bakın buradaki spinner'a sol klikle basılı tutarak aş-, yukarı ve aşağı hareket ettirdiğinizde mouse'unuzu yine obje X ekseninde, e, hareket edebiliyor. Aklınızda olsun. Aynı şekilde tabii ki Y ekseninde veya Z ekseninde de bunu da yapabilirim. Tamam. Peki. Ee, sağ, bakın burada gördüğünüz menüyü aslında sağ klikle Select and Move'un üstüne tıklayarak burada da açabilirsiniz. Move, Move Transport, Transform Type in menüsünden. Yine X ekseninde hareket ettirebilirim. Y ekseninde hareket ettirebilirim. Z ekseninde de hareket ettirebilirim. Tekrar buraya sağ klikle basarak bu değerleri sıfırlayabilirim. Aslında bu pencere şu aşağıda gördüğünüz pencerenin biraz daha büyüğü ve hareket ettirebildiğiniz hali diyelim. E, tabii burada iki tane değer görüyorsunuz. Hemen e, kafanızda bir soru işareti oluşmuş olabilir. Hemen açıklıyorum sağdaki değeri de. Offset World e, değerleri ise şu işe yarıyor. Bakın şu an ne kadar yaptım hep absolute'tu. Absolute e, mutlak değer demektir. Mutlak demektir. E, mutlak değerde x eksenini hareket ettirdiğinizde objenin gerçekten x, y, z ekseninde bulunduğu koordinatı yazar. X'te, Y'de ve Z'de hareket ettirdiğinde bakın. Gerçekten X, Y, Z ekseninde bulunduğu koordinatı yazar. Fakat offset world hiçbir zaman değişmiyor gördüğünüz gibi. Tekrar sıfırlayarak şöyle bir şey deniyorum bakın. Offset world'de X'i arttırıyorum. Belli bir değere geldi. İşte elli civarında bir değere getirdim. Bıraktığımda soldaki değerin değiştiğini, çünkü gerçekte X, Y, Z ekseninde bulunduğu değerin değiştiğini, e, fakat sağdaki değerin tekrar sıfırlandığını görüyorum. Bu şu anlama geliyor. Offset World her zaman objenin şu anda bulunduğu noktayı sıfır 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 kabul eder. Bize bunun avantajı nedir? Bakın şöyle bir avantaj söyleyebilirim size. X'te objeyi elli hareket ettir dedim. elli enter dediğimde hemen Absolute World gördüğünüz gibi elli oldu. Offset World'de objeyi X ekseninde tekrar elli hareket ettirmek istiyorum diyerek, bakın elli enter diyerek bir elli daha götürebilirim. Bu değer Absolute'daki X değerine toplanarak buradaki mutlak X değeri ortaya çıktı.
Sıfırlıyorum. Fakat aynı şeyi Absolute'da yapmaya çalışıyorum. Buraya elli enter dediğimde evet sıfırdan elliye gitti. Fakat tekrar buraya elli enter yazarsanız bulunduğu nokta elli olduğu için her zaman ellide kalmaya devam edecektir obje. Aralarındaki fark budur. Yani bu sağdaki menü, tekrarlıyorum, her zaman bulunduğu noktayı sıfır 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 kabul eder. Soldaki e, kısımsa her zaman gerçekte, yani gerçek sıfıra sıfıra göre bulunduğu noktayı e, alır. Bu bizi matematik yapmaktan kurtarıyor açıkçası. Yani şöyle bir örnek verelim. Mesela gerçekte bu obje rastgele bir yer veya şöyle bir şey olsun. Rastgele bir yerde olmasın. Benim bir rafım var. Ve ben bu rafın üstüne bir tane e, teapot, yani çaydanlık yerleştirmek istiyorum. Biraz küçültelim bakın teapot'umuzu. Bu objeyi buraya taşımak istiyorum. E, X, Y'de getirdim. Ortalarına doğru koydum. Z'de de biraz yukarı çıkardım. E, ve objeyi yerleştirdim. Fakat Z'de tam olarak e, alt kısmının objenin dibine oturduğunu biliyorum. Fakat zaten gördüğünüz gibi bakın burada bir boşluk kalmış. Bunu gidermek için şöyle bir şey yapıyorum. Bakın kontrol Z dedim ve objeyi tekrar Z'de sıfıra taşıdım. Kutumun yüksekliğini okuyorum. Diyorum ki kutunun yüksekliği bakın e, altı nokta altı yüz yetmiş beş. Ben absolute Z değerine altı nokta altı yüz yetmiş beş değerini yazarak bu kutuyu, e, bu objeyi, pardon, şöyle kontrol Z diyelim. Şuradaki değeri kontrol C ile kopyaladım. Teapot'umun, e, teapot'unu seçerek Z değerine kontrol V ile yapıştırdım. Enter dediğimde bakın teapot e, kutunun tam olarak üstüne geliyor. Tabii Max'te bu tarz şeyleri çok fazla önemsemeyeceğiz aslında. Yani buradan baktığınızda çok büyük bir fark görmeyeceğiniz için çok az yukarıda veya aşağıda olması bizim için çok önemli değil. Ama yine de tam bir değer girmek istediğinizde bunu yapabilirsiniz. Absolute'da bunu bakın bu şekilde yaptık. Fakat ben bunu e, relative'de yapmak isteseydim. Yani ben bu box Z ekseninde herhangi bir değerde, yani altı, altmış nokta beş yüz yirmi beşte ve teapot'ta tam olarak bunun e, bulunduğu noktada olsun. Z yüksekliği olarak. Bakın kontrol C dedim. Buraya yine kontrol V ile yapıştırdım. Yine e, kutumuzun alt kısmıyla teapot'umuzun alt kısmı aynı yerde. Şuradan baktığınızda zaten hani biraz onun biraz biraz teapot'un biraz da kutunun göründüğünü görebiliyorum. Ben bu değeri biraz yukarı doğru, e, kutunun yüksekliği kadar yukarı doğru almak istiyorum. Şimdi benim yapmam gereken şey şu. Box'ı seçtim. Yüksekliğini okudum. altı nokta altı yüz yetmiş beş. Bu değere, yani altmış nokta beş yüz yirmi beş değerine bu değeri eklemem lazım. Bu bizim için çok gereksiz bir matematik. Kutuyu seçip şuraya altı nokta altı yüz yetmiş beş değerini altı nokta altı yüz yetmiş beş değerini koyarsam eğer, bu durumda otomatik olarak hesaplayacak e, eklemesi gereken değeri ve sol tarafa bunu ekleyecek. Aslında durum tamamen bundan ibaret. Tekrar yapıyorum. altı virgül altı yüz yetmiş beş değerini buraya ekle dediğimde bakın e, sol tarafa bunu otomatik olarak ekleyecek. Yani X'e, X, Y, Z'de sıfıra sıfırda çalışmıyorsak Offset World'u kullanmak bizim için büyük bir avantaj sağlayacak. Peki.
Objeleri bu şekilde Max'te hareket ettirebilirsiniz. Bir de Rotate aracına bakalım. Rotate aracımız, yine bir tane teapot kullanalım bunun için. Teapot'umuzu çizdim. X, Y, Z değerlerini sıfırladım. E, bu sefer kısa yolu E'dir arkadaşlar Rotate'in. E'ye basarak Rotate aracına geçtim. Bu sefer yine Z ekseninde, X ekseninde ve Y ekseni etrafında bu objeyi döndürebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Sol klikle basılı tutup bu arada e, sürüklüyorum. Yaptığım şey bu. Tamam, sağa ve sola sürüklediğiniz zaman e, değerini, değeri arttırıp azaltabilirsiniz. Yine aynı şekilde bakın aşağıdan bunu yapabiliyorum. Buradaki değerlerden ve buradaki değerleri yine sıfırlayabiliyorum gördüğünüz gibi. Aynı şekilde transform, e, rotate'e sağ klikle tıkladığımda Rotate Transform Type'in menüsü bu kez açılıyor. Yine bakın aynı değerler mevcut. X'te ben bunu doksan dereceye yakın bir değerde döndürdüğüm zaman ya da eksi, eksi seksen diyelim. E, burası tekrar sıfır gözüküyor. Burayı değiştirdiğimde burası tekrar sıfırlanıp soldaki değere aynı şekilde ekleme yapabiliyorum. Yani yine bir örnek vermek gerekirse öncelikle e, dönme değerini sıfır aldım. X'e doksan yazdığımda doksan derece döndürüyorum. Bir doksan daha yazdığımda bir doksan derece daha döndürüyorum. Ama Absolute'da aynı şey geçerli değil. Buraya doksan yazdığımızda doksan derece dönüyor. Fakat doksan tekrar yazdığımızda e, tekrar dönmüyor. Çünkü zaten şu an absolute değerlere göre doksan sıfır sıfırda. Rotate'i bu şekilde kullanabiliriz. Aynı şekilde scale'a bakalım. Ha bu arada rotate'te pardon iki tane daha değiştirme yapabileceğiniz yer var. Bir tanesi bakın şu X, Y, Z eksenlerin en dışında e, olan büyük daire. Bu daire bakış açımıza dik olarak objeyi döndürmemize yarar. Bakış açımıza dik. Yani X, Y, Z eksenlerini kullanmaz veya üçünü birden kullanır diyelim. Ve bakış açımıza dik bir şekilde objeyi döndürür. Ortadaki şu kısma da tıklayabiliyorum. Bu ise rastgele bir döndürme yapıyor. Yani mouse'umuzun pozisyonuna göre, çevirdiğimiz mouse pozisyonuna göre rastgele bir döndürme yapabiliyorsunuz bu sayede. Yine üç eksende birden döndürme yapabiliyorsunuz. Peki scale aracına geçerek biraz da scale aracını inceleyelim. Scale aracının kısa yolu da R'dir. Yani bakın klavyede dikkat ederseniz aslında Q, W, E ve R. Yani hemen klavyenizin en üstündeki, e, sol üstündeki dört tane buton. Bu da aslında ne kadar çok kullanacağımız bu komutların bir göstergesi. E, select e, scale aracıysa objeyi ölçekleyebildiğimiz araçtır. Yani büyütüp küçültebildiğimiz araçtır. E, yine burada bakın sadece Z ekseninde büyüt, sadece X ekseninde büyüt, sadece Y ekseninde büyüt diye biliyorum. X, e, pardon Y Z'de büyüt veya X Z'de büyüt veya X Y'de büyüt de diyebiliyorum. Yani şu aradaki e, yamuklara basarak da bu işi halledebiliyorsunuz. Ortadaki üçgen kısma basarak üç eksende birden büyütebiliyorsunuz. Veya eksenleri seçerek tek eksende büyütebiliyorsunuz. Yine bakın aşağıda bir değer var girebildiğimiz. Mesela buraya e, objeyi tam olarak iki katına çıkarmak istiyorsak iki yüz enter dediğimizde, yani bu yüzdeli bir değer öyle düşünün. E, bu objeyi iki katına çıkarabiliyoruz. Veya buraya elli yazdığımızda obje yüzde ellisine yani yarısına inebiliyor. Yine buraya yüz yazarsak orijinal boyutlarına geri geliyor. Fakat bu üç değeri ayrı ayrı editleyemediğimizi fark etmişsinizdir. Onun için de e, select'in üstüne, pardon, scale'ın üstüne basılı tutarak ilk değeri değil ikinci, e, ilk komutu değil ikinci komutu, ikinci veya aracı seçerek üç eksende ayrı ayrı e, ölçeklemede yapabiliyoruz. Yani mesela bakın şimdi x'e iki yüz yazdığımda diğerleri otomatik olarak büyümeyecek. Sadece x ekseninde iki katına çıkacak obje. E, veya z'ye elli yazdığımda obje z'de yarısına, e, z ekseninde yarı büyüklüğüne düşecek gibi düşünebiliriz. E, bu arada üçüncü aracı göstermeden şunu göstereceğim. Yine sağ klikle yine Transform Typing menüsünü açabiliriz. Yine offset değeriyle buraya ekliyoruz. Bakın tekrar burası yüzde yüz oluyor. Yani şu an objeyi bulunduğunun yarısına indirmek istiyorsak, bulunduğu değerin yarısına indirmek istiyorsak buraya elli yazarsak otomatik olarak soldaki değeri yarıya bölecek her zaman gibi. Tekrar orijinal boyutlarını geri almak istersek yine buraya yüz yazmamız yeterli olacak. Peki. Son olarak da son değeri gö-, son aracımızı gösteriyorum. Yani scale'ın altındaki son aracımızı gösteriyorum. Bu da squash diye bir komuttur. Select and squash. E, bu aslında daha çok animasyonda işimize yarayacak bir şey. Şu an çok fazla kullanmamız gerekmeyecek ama hacmi sabit tutarak, yani mesela bakın ben bunu Z ekseninde büyüttüğüm zaman X ve Y'de otomatik olarak daraltıyor ve bütün hacmi, ortak hacmi, pardon toplam hacmi, e, aynı tutmaya çalışıyor. E, veya aynı tutuyor. Y ekseninde büyüttüğümde bakın diğer iki eksende, e, bunu büzecek. Zaten squash e, sıkmak veya, e, büzmek anlamına gelebilir veya ezmek anlamına gelebilir. Geliyor. Peki. E, transform araçlarımız da bu şekilde. Bugünkü dersi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçe Gün. Hemen hatırlatmamı yaparak dersi bitiriyorum. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like butonuna basarak, e, beğenin. E, kanalımıza yazılmak isterseniz, yani Yakın Kampüs, e, kanalına yazılmak isterseniz, e, subscribe butonuna basarak lütfen kanalımıza yazılın. Yeni videolardan haberdar olacaksınız bu sayede. E, ve eğer siteden izlemiyorsanız da lütfen yakın kampüs nokta com sitesine ziyaret edin. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.